I, ben anlamına gelen öznedir ve bu özne geniş zamanda isim cümlelerinde, yani hareketlilik bildirmeyen cümlelerde am takısını alır. He, she, it yine geniş zamanda isim cümlelerinde is takısını alır. They, we, you özneleri ise yine geniş zamanda isim cümlelerinde hareketlilik bildirmeyen cümlelerde are takısını alır ve bu am, is, are takılarına İngilizce'de to be fiilleri denir. To be fiilleri denildiğinde aklınıza gelecek olan şey am, is, are kelimeleridir. Bunlar geniş zamanda isim cümlelerinde kullanılan kelime gruplarıdır. Örneklere bakalım. I am a doctor. Ben bir doktorum. She is at home. O kız evde. They are generous. Onlar cömerttir. Gördüğünüz gibi bunların hepsi isim cümleleridir. Bir hareketlilik, bir eylem bildirmeyen cümlelerdir. To be fiillerinin geçmiş zamandaki kullanımları was ve were'dür. Am ve is'in geçmiş zamanki hali was, are yardımcı ekinin ise geçmiş zamanki hali were kelimesidir. Was were'den kasıt aslında isim cümlelerinde kullanılan am, is, are'ın geçmiş zamanki halleridir. Şimdi bu konuyu ayrıntılı bir şekilde örnekleriyle inceleyelim. Was ve were ile ilgili cümle kurmak istiyorsanız öznelere dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer I, he, she ve it öznesini kullanacaksanız burada was kullanmanız gerekiyor ve was kelimesinden sonra bir tane isim bildiren kelime grubu kullanacaksınız. Örneklere göz atalım. I was a nurse. Ben bir hemşireydim. I öznesinden sonra gelen was kelimesi bu cümleyi geçmiş zaman yapmıştır. Ve eğer geçmiş zamanda I öznesini kullanacaksak yanındaki yardımcı fiil was kelimesi olmalıdır. Ve yine dikkat etmeniz gereken şey bu bir isim, durum cümlesidir. Yani hareketlilik bildirmez, bir eylem içermez. He was hungry. O erkek açtı. He öznesi kendinden sonra was geçmiş zaman ekini alır. She was tired. O kız yorgundu. She öznesi kendinden sonra was geçmiş zaman ekini alır. It was sunny. Hava güneşliydi. It öznesi kendinden sonra was geçmiş zaman ekini almıştır.
Şimdi diğer öznelerimize göz atalım. They, we, you are öznelerini kullanmak istiyorsak bu kez were yardımcı kelimeyi kullanmalıyız. Ardından noun denilen bir isim belirtmeliyiz. Örneklere göz atalım. They were in ocean. Onlar okyanustaydı. They öznesi kendinden sonra were geçmiş zaman ekini almıştır ve bu cümleyi geçmişte yapılan bir hale dönüştürmüştür. We were happy. Biz mutluyduk. We öznesinden sonra gelen were kelimesi yine bu cümleyi geçmiş zaman yapmıştır. You were handsome. Sen yakışıklıydın. You öznesi kendinden sonra were kelimesini almıştır. Were kelimesi bu cümleyi geçmiş zamanda olumlu bir isim cümlesi haline dönüştürmüştür. Negative form. Olumsuz cümleler demektir. Eğer was ya da were ile ilgili olumsuz bir cümle yapmak istiyorsak şu şekilde yapmalıyız. Was ve were konusunda dikkat etmemiz gereken şey öznelerdi. Bu yüzden eğer öznemiz I, he, she ve it öznelerinden bir tanesi ise negatiflik ekimiz wasn't olacaktır. Ardından yine bir tane isim alacaktır. Wasn't, he, she, it öznelerinde kullanılan ve negatiflik bildiren bir kelimedir. Şimdi örneklere göz atalım. I wasn't neat. Ben düzenli değildim. I öznesinden sonra gelen wasn't kelimesi cümleyi hem geçmiş zaman yapmış ve ayrıca negatiflik eki aldığı için bu cümleyi negatif bir hale dönüştürmüştür. He wasn't slim. O erkek zayıf değildir. He öznesinden sonra wasn't kelimesi bu cümleyi hem negatif yapmış hem de geçmiş zaman anlamı katmıştır. She wasn't sad. O kız üzgün değildi. She öznesinden sonra yine wasn't kelimesi bu cümleyi hem negatif yapmış hem de bu cümleyi geçmiş bir hale dönüştürmüştür. It wasn't fast. O hızlı değildi. It öznesinden sonra wasn't negatiflik kelimesi kullanılır ve bu cümle hem negatif hem de geçmiş zaman hale dönüştürülür. Şimdi diğer öznelerimize göz atalım. Eğer öznemiz they, we ve you öznelerinden bir tanesi ise burada weren't negatiflik ekini kullanırız. Ardından yine bir isim kullanırız. Burada dipnot olarak şunu da ekleyelim. Wasn't ve weren't'ün uzun yazılmış halleri aslında was not ya da were not'tır. Siz bunları genellikle kısa bir şekilde wasn't ve weren't olarak göreceksiniz. Bu yüzden ben de dersimiz süresince bunları kısa kullanmaya dikkat ettim. Ve günlük hayatta da kısa bir şekilde kullanırlar. Şimdi örneklere göz atalım. They weren't at home. Onlar evde değillerdi. They öznesinden sonra weren't negatiflik eki gelmiştir. Bu cümleyi hem geçmiş zaman yapmış hem de negatif bir hale dönüştürmüştür.
We weren't busy. Biz meşgul değildik. We öznesinden sonra hem geçmiş hem de negatif yapmak istiyorsak weren't yardımcı kelimeyi kullanmalıyız. You weren't kind. Sen kibar değilsin. You öznesinden sonra weren't negatiflik eki kullanılır. Hem negatif hem de geçmiş bir hale dönüştürülmüş olur. Question form. Eğer was ve were'ü kullanarak bir soru cümlesi oluşturmak istiyorsak şu şekilde yapmalıyız. İngilizce'de soru cümlesi yapmanın temel mantığı zaten yardımcı fiilleri cümlenin en başına almaktır. Bu yüzden burada da cümlemizin başında was kullanmalıyız. Was'dan sonra I, he, she ve it özneleri kullanılır ve ardından noun anlamına gelen bir isim alır ve soru işaretini ekleriz. Böylece kolay bir şekilde soru elde etmiş oluruz. Örneklere göz atalım. Was she hardworking? O kız çalışkan mıydı? Gördüğünüz gibi she öznesini kullanmak istiyorsak eğer was soru ekini cümlenin en başında kullanmalıyız. Eğer böyle bir cümleye cevap vermek istiyorsak yes ya da no ile cevap veririz. Yes, she was ya da no, she wasn't. Örneklerde de gördüğünüz gibi soruyu was ile sorduğumuz için cevaptaki cümlelerin sonunu was ya da negatif ise wasn't ile bitirmeliyiz. Yine İngilizce'de soruya cevap vermenin temel mantığı budur zaten. Eğer yardımcı fiillerle soru oluşturuyorsak cevabımızı da bu yardımcı fiillerle bitirmeliyiz. Was it rainy yesterday? Dün yağmurlu muydu? Örnekte de gördüğünüz gibi was soru eki kullanılmıştır ve bu cümle geçmiş zamanda bir soru cümlesi haline dönüşmüştür. Bu soruya cevap vermek için yes ya da no ile cevap vermeliyiz. Yes, it was. Evet, yağmurluydu. No, it wasn't. Hayır, yağmurlu değildi. Soruyu was ile sorduğumuz için cevabımız da olumlu ise was, olumsuz ise wasn't ile bitirmeliyiz. Şimdi diğer öznelerimize göz atalım. Were soru kalıbını they, we, you özneleriyle birlikte kullanmalıyız. Yine cümlenin en başında kullanır, ardından özneleri yazarız ve cümlenin en sonunu bir isimle bitiririz. Were you bored? Sen sıkıldın mı? You öznesi kendinden sonra were kelimesini almıştır. Were kelimesi bu cümleyi geçmiş zamanda bir soru cümlesi yapmıştır. Buna cevap vermek için ise no, I wasn't. Hayır, ben sıkılmadım. Dikkat ederseniz soruyu you diye sorduğu için, yani sen diye sorduğu için cevap verirken I, ben diye cevap vermeliyiz. Ve I öznesinden sonra wasn't kelimesini kullanmak zorundayız. Buraya dikkat edelim. Test yourself. Şimdi öğrendiklerimizi test edelim. Fill in the blanks with was and were. Boşlukları was ya da were ile doldurunuz. Birinci soruyu okuyorum. I blah blah in İzmir last spring. Ben geçen ilkbaharda İzmir'deydim. Bu cümlenin sonunda artı işareti bulunmaktadır. Yani bu cümleyi olumlu bir cümle yapacağız. Cümlenin öznesine bakmalıyız. Özne I olduğu için, yani ben öznesi olduğu için ben öznesi geçmiş zamanda isim cümlelerinde was kelimesini alır.
İkinci soruyu okuyorum. We blah blah at school last Saturday. Biz geçen cumartesi günü okuldaydık. Cümlenin sonunda artı işareti bu cümlenin olumlu bir cümle olacağını gösterir. Cümlenin öznesi we olduğu için we öznesi geçmiş zamanda were yardımcı ekini alır. Üçüncü soruyu okuyorum. Tina blah blah at home yesterday. Cümlenin sonunda eksi işareti bulunmaktadır. Yani bu cümleyi negatif yapmamız isteniyor. Tina dün evde değildi diyeceğiz. Tina öznesi bir kız ya da erkek cinsiyetini bildirdiği için he, she öznelerinde was kullandığımız için boşluğa wasn't negatif hali gelecektir. Dördüncü soruyu okuyorum. He blah blah happy. O erkek mutluydu. Bu bir olumlu cümle olacak. He öznesi geçmiş zamanda isim cümlelerinde olumlu ek olarak was ekini alır. Robert and Stan blah blah Gary's friends. Cümlenin sonunda artı işareti vardır. Bu cümleyi olumlu bir cümle yapacağız. Öznelerimiz iki kişiden oluşuyor. Yani bu bir çoğul özne olduğu için çoğul özneleri de were kullanmalıyız. Robert ve Stan Gary'nin arkadaşlarıydı. Altıncı soruyu okuyorum. You blah blah very busy on Friday. Cümlenin sonunda eksi işareti bulunuyor. Bu cümleyi negatif yapacağız. Sen cuma günü meşgul değildin. You öznesinden sonra negatiflik anlamı katan kelime weren't'tir. yedi. They blah blah in front of supermarket. Onlar süpermarketin önündeydi. Olumlu bir cümle yapacağız bunu. They öznesi kendinden sonra olumlu olarak were kelimesini alır. Sekizinci soru. I blah blah in the museum. Bunu negatif bir cümle yapacağız. Ben müzede değildim. I öznesi kendinden sonra wasn't negatif kelimesini alır. She blah blah in South Africa last month. Bu cümle negatif bir cümledir. O kız geçen ay Güney Afrika'da değildi diyeceğiz. She öznesi kendinden sonra negatif ve geçmiş zaman eki olarak wasn't kelimesini alır. Onuncu soru. Jessica and Kimberly blah blah late for school. Bu bir olumlu cümledir. Jessica ve Kimberly okula gecikmişti. Öznemiz çoğul olduğu için çoğul öznelerinde were kullanırız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.